Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Beni daha önce hiç tanımayanlar için ben İrem, 2019 senesinde LGS'ye girdim ve toplamda 2 fen yanlış yaparak 0.39'luk bir yüzdelik dilim yapmıştım. Ve sonrasında Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazandım ve Kadıköy Anadolu Lisesi'nden sonra da Amerika'da burslu bir şekilde üniversite kazandım ve Amerika'da üniversite okuyorum şu anda. Bugün sizlere harika bir program var. Biliyorsunuz ki ben her hafta sizlere düzenli olarak LGS çalışma programları oluşturuyorum ve gün gün neler yapmanız gerektiğinden bahsediyorum. Ve bunu LGS'ye kadar yapmaya devam edeceğim. Çünkü ders çalışma ve plan oluşturma konusunda zorluk yaşayan bazı takipçilerim vardı ve bu programlarla birlikte puanlarını 460'lara çıkartan, 480'lere çıkartan birçok takipçim oldu. Siz de onlardan birisi olmak istiyorsanız bu programı alın ve kendinize uygun hale getirin. Sonrasında da net artışını göreceksiniz zaten. Şimdi LGS'ye sayılı günler kaldığını biliyorum ve hepiniz çok heyecanlısınız canlarım. Ben de sizin geçtiğiniz yollardan geçtim ve gerçekten o zamanlarda ne kadar stresli olduğumu hatırlıyorum. Daha geçen gün LGS döneminde yaptığım çalışmaları gördüm ve bazı resimler çekmiştim. İşte örnek soruları çıkartmıştım. Ondan sonra masam çok dağınıktı ve LGS'ye sadece sayılı günler kalmıştı. Ve o resimleri buraya da koymak istiyorum. O zamanlarda gerçekten bir sosyal hayatım bile yoktu. Gerçekten sadece ders çalışıyordum. Ama iyi ki de çok ders çalışmışım. Çünkü şu anki hayatımı büyük ihtimalle o çalışmalara borçluyum. Bu çalışmaları yapmasaydım şu an istediğim konumlarda olamayacaktım. O yüzden lütfen siz de ders çalışma konusunda zorluk çekiyorsanız bunların ileride size pozitif sonuçlarla geri döneceğini hatırlayın ve kendinize mutlaka güzel bir hedef bulun ve hedefinize doğru ilerlediğinizi düşünün her zaman. Çünkü ufacık bir soru bile aslında sizi hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Ben hep söylüyorum, bir sıfırdan büyüktür. Hiçbir şey yapmamaktansa hedefimiz için ufacık da olsa adımlar atmak her gün çok değerli. O yüzden işte bugün sizlere yeni programımızdan bahsetmek istiyorum. Şimdi yarın Perşembe günü, bu videoyu Çarşamba günü yayınlayacağım ve bu programı önümüzdeki Çarşambaya kadar uygulamanızı istiyorum. Şimdi programımızın ilk günü, burada program önümde açık olduğu için bilgisayarımdan bakıyorum. Buraya da sizin için resmini koyacağım gün gün. Programımızın ilk gününde canlarım okul tekrarı yapıyoruz. Her zaman olduğu gibi Perşembe günü okuldan geldikten sonra okul tekrarımızı yapıyoruz. Ve okulda işlediğimiz konularla ilgili birer test çözmenizi istiyorum. Eğer yeni konu işlemediyseniz normal devam ettiğiniz konularla ilgili testler çözebilirsiniz ve pratik olur sizin için. Hem de ikinci dönem konularını ihmal etmemiş olursunuz. Sonrasında matematikten yeni bir konu tekrarı yapmanızı istiyorum. Yani yeni konu tekrarı demek biraz garip oluyor biliyorum ama özellikle ikinci dönemde öğrendiğiniz ama çok oturmamış ve oturması gereken konularla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz canlarım. Eski konu tekrarında da ne diyorum? Genelde birinci dönem ağırlıklı konulardan bahsediyorum. Yeni konu tekrarı burada ikinci dönem konularından bahsetmektedir. O yüzden burada yeni konu tekrarı yaptıktan sonra matematikten 100 tane de soru çözmenizi istiyorum o konuyla ilgili. Soru sayıları size değişiklik gösterebilir. Yani kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu bir örnek program dediğim gibi ama sadece bu programı bile uygularsanız güzel bir sonuç elde edeceğinize emin olabilirsiniz. Ve sonrasında fen bilimlerinden 2 tane branş denemesi çözmenizi istiyorum canlarım. Ve sadece 40 soru yapıyor. Zaten bir tane branş denemesi 20 soru, 40 soru branş denemesi çözmenizi istiyorum. Ve sonrasında İnkılap'tan da 2 tane branş denemesi çözmenizi istiyorum. Bu da sadece 20 soru yapıyor. Neden branş denemesi ağırlıklı gidiyoruz? Canlarım sınava sadece sayılı günler kaldı. Artık yani soru bankalarında eksikleriniz varsa onları önce bitirmeye odaklanabilirsiniz. Ama eğer soru bankalarınızda yeterli noktalara geldiyseniz branş denemesi ve LGS genel denemesi ağırlıklı gitmeniz çok büyük bir avantaj olacaktır. Çünkü Soru bankalarında genelde kazanım odaklı ilerledikleri için bir soruda bir kazanım ölçülüyor. Çünkü çok fazla test oluyor. Her kazanımı ayrı ayrı ölçüyorlar. Ama denemelerde ne oluyor? Çok kazanımlı soruları bir arada görebiliyorsunuz. Yani bir soruda birden fazla kazanımı ölçüyorlar ve siz de o sorulara LGS'de de çıkacağı için hazırlıklı olmuş oluyorsunuz. O yüzden lütfen branş denemeleri çözmeyi ihmal etmiyoruz canlarım. Sonrasında Türkçeden de bir tane branş denemesi çözmenizi istiyorum. Bunu ek olarak yine düzenli olarak paragrafta çözebilirsiniz. Programa bilerek eklemedim çünkü yerim yoktu. Ama siz her gün düzenli olarak paragraf çözebilirsiniz. Bu paragrafa ek olarak bir tane branş denemesi çözmenizi istiyorum. Sonrasında cuma gününe geliyoruz canlarım. Cuma günleri birazcık daha dinlenme günleriniz oluyor biliyorum ama biraz yoğun bir program yaptım yine de. Şimdi okuldan geliyoruz. Okul tekrarımızı yapıyoruz hemen ve okulda işlediğimiz konularla ilgili birer test çözüyoruz canlarım. Bu testleri çözdükten sonra İnkılap'tan 3 tane branş denemesi çözmenizi istiyorum. 30 soru yapıyor. Eğer yeterli sayıda branş denemeniz yoksa birazdan kaynak önerisi yapacağım. O branş denemelerini alabilirsiniz ya da soru bankalarını kullanabilirsiniz. Ama branş denemelerinin de artıları var. Soru bankalarının da artıları var. Bu süreçte ben branş denemesi ağırlıklı gitmenizi tavsiye ediyorum. Sonrasında İngilizceden eksik olduğunuz bir konuyla ilgili tekrar yapmanızı istiyorum. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Kendi ders notlarınızı okuyabilirsiniz. Ve sonrasında bu konuyla ilgili canlarım 85 tane soru çözüyoruz. Size hep söylüyorum. Bakın dereceye oynayan insanlar Türkçe, matematik, fende yani katsayısı yüksek olan derslerde zaten iyiler. Zaten dereceye oynayan insanların ihmal ettiği derslerde işte inkılaptır, İngilizce'de dindir olduğu için bir tane yanlış bile sizi çok fazla geriye atabiliyor. O yüzden bu dersleri ihmal etmemeniz gerekiyor. Çünkü benim birçok arkadaşım var mesela Türkçe, matematik, feni fullleyip ama işte dinden, İngilizceden yanlışlar yapıp hedeflerinden uzaklaşan insanlar vardı yani açıkçası. Siz de bunu yaşayın istemem canlarım. O yüzden lütfen bu dersleri ihmal etmiyorsunuz. Sonra matematiğe geliyoruz. Matematikten bugün çok yoğun bir programımız var. 3 tane branş denemesi çözmenizi istiyorum. 60 soru yapıyor ama branş denemeleri genelde bir tık daha orta ve zor seviye olduğu için o yüzden bir tık daha yoğun bir gün sizi bekliyor ama bu 3 tane branş denemesi çözdükten sonra analizlerinizi de yaparsanız gerçekten çok faydalı olacaktır sizlere canlarım. Ve sonrasında cuma günü son bir çalışmamız var. O da Türkçeden eksik konu tekrarı yapmak ve o eksik konuyla ilgili canlarım 100 tane soru çözmenizi istiyorum. Biliyorum 100 tane soru çok gözüküyor ama bence bunu yapabilirsiniz. Çünkü hedeflerimize ulaşmak için bazen fedakarlık yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi soru sayılarını kendiniz değiştirebilirsiniz eğer size yeterli gelmezse veya fazla gelirse. Şimdi canlarım bizim hafta sonlarımız neydi? Genel deneme günlerimiz. Ama bu programda hafta sonlarında ufak bir değişiklik yaptım. Çünkü LGS'ye sayılı günler kaldı ve bu hafta sonu LGS genel denemelerinizi çözerken çıkmış soruları kullanmanızı istiyorum. Bu cumartesi günü çözmeniz gereken genel deneme LGS 2018 çıkmış soruları. Ben 2018'den 2024'e kadar gitmeyi öneriyorum. Eğer isterseniz tam tersi de yapabilirsiniz. Yani geriye doğru gidebilirsiniz. Ben 2018'den başlamak istedim. Yani çok da bir önemi yok aslında. Ama 2018'i yazdım buraya. Ve bu soruları çıktı oluyorsunuz canlarım ve hemen LGS saatlerinde çözüyorsunuz. Tam bir fokus olacaksınız yani o sınava. Çünkü gerçekten LGS örnek soruları ve LGS Çıkmış sorular sizin için çok büyük bir avantaj. Onları çözerek LGS'de yapacağınız puanı az çok tahmin edebilirsiniz. Ama hala eksikleriniz varsa bu puanlar artacaktır. Yine de hala eksikleri olanlar da bu konularla ilgili, yani LGS genel denemesi çözmeyi ihmal etmesinler. Çünkü bu genel denemelerinde yaptığınız analizler sonucu zaten siz eksiklerinizi görüp daha hızlı bir net artışı yaşayabilirsiniz canlarım. Akşamında da deneme analizleri yapıyoruz. Bunları sürekli anlattığım için tek tek burada anlatmıyorum çok vaktinizi yememek için. Ve pazar gününe geliyoruz canlarım. Pazar günü yine sabah bir LGS genel denemesi çözüyoruz. Burada 2019 çıkmış sorularını çözebilirsiniz. Eğer hala konuları bitirmediyseniz ve konularda eksikleriniz var olduğunu düşünüyorsanız kendi genel denemelerinizi çözebilirsiniz. Ama benim birçok öğrencim, koçluk yaptığım öğrencim de dahil olmak üzere LGS konularını bitirdiler. O yüzden onlara çıkmış soruları görev olarak verdim ve size de vermek istedim canlarım. Pazar günü yine 2019 LGS genel çıkmış sorularını çözmenizi istiyorum LGS saatlerinde. Akşam yanlış sorularımızı analiz yapıyoruz. Yapamadığımız soruların çözümlerini izliyoruz. Zaten YouTube'da ararsanız bulacaksınız canlarım. Bu çok önemli. Ama bakın, denemeyi çözdükten sonra analize geçmeden önce eksik konularınızla ilgili zihin haritası oluşturmanızı ben hep söylemiştim. Hafta sonlarında yaptığımız iki önemli şey var. LGS genel denemesi çözmek ve eksik konularımızla ilgili zihin haritaları oluşturmak. LGS'ye kadar eğer bu programı uygularsanız elinizde çok fazla zihin haritası olacak ve bu zihin haritalarını LGS'den önceki gün okuyarak hızlı bir şekilde tüm eksik konularınızı tekrar edebileceksiniz. O yüzden lütfen bu zihin haritalarını yapmayı ihmal etmeyin, üşenmeyin canlarım. Bir önceki videomda zaten nasıl yapıldığını anlatmıştım. Sonra hafta sonumuz bitiyor tabii ki de canlarım ve okul geliyor. Pazartesi günü yapmanız gereken şeyler. İlk olarak okul tekrarımızı yapıyoruz canlarım pazartesi günü ve okulda işlediğimiz konularla ilgili birer test çözüyoruz. Yani bu gerçekten çok kolay olacaktır sizin için. Sonrasında fen bilimlerinden eksik konu çalışması yapıyoruz. Bakın fen bilimleri çok önemli. Ben de yanlış yaptım. Ben sonradan değiştirdim. Keşke yanlış yapmasaydım ama artık yaptım yani. Sizin bu hataları yapmanızı istemiyorum. Lütfen fen bilimlerini ihmal etmeyin canlarım. Fen bilimlerinden eksik konu çalışmasını yaptıktan sonra o konuyla ilgili 100 tane soru çözmenizi istiyorum. Ve matematikten 3 tane branş denemesi çözmenizi istiyorum sonrasında ve toplamda 60 soru yapıyor canlarım. Ve dinden eksik konu tekrarı yapmanızı istiyorum. Ve eksik konu tekrarını yaptıktan sonra da o konuyla ilgili 80 tane soru çözmenizi istiyorum. Bakın ihmal yok. Hiçbir dersimizi ihmal etmiyoruz. Tüm derslerimiz bizim için çok önemli ve değerli. Sonrasında canlarım salı gününe geldik. Salı günü yine okuldan geliyoruz. Biraz dinlendikten sonra okulda işlediklerimizi tekrar ediyoruz ve onlarla ilgili birer test çözüyoruz canlarım. Ve sonrasında inkılaptan branş denemesi çözüyoruz. Kaç tane çözüyoruz? 3 tane çözüyoruz. Sadece 30 soru. Bunu yapabileceğinize eminim. Sonrasında Türkçeden biraz eksik konularımız varsa onları check ediyoruz. Onları çalışıyoruz ve onlarla ilgili 100 tane soru çözüyoruz. Bakın eksik konuları çalıştıktan sonra üzerine direkt soru çözerseniz konu direkt oturur zaten ve bir daha çalışmak zorunda kalmazsınız. O yüzden 100 tane soru veriyorum. Yani genelde bunu garipseyenler oluyor arkadaşlar. 100 soru çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz yani. Ben 100 sorunun bu kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Hele hedefi olan insanlar için 100 soru çerezdir yani. Hedefleriniz için biraz vakit ayırıp fedakarlık yaparsanız zaten karşılığını da alacaksınız. O yüzden lütfen soru çözmekten çekinmeyin. Sonrasında canlar fen bilimleri çalışmamıza geçiyoruz. Fen bilimlerinden de 3 tane branş denemesi çözüyoruz.
60 soru yapıyor. Eğer branş denemeniz yoksa ve çözecek soru kitabınız yoksa soru bankası çözebilirsiniz canlarım. Eğer hala yani yeterli değilse de size önereceğim branş denemelerini satın alabilirsiniz. Birazdan bahsedeceğim. Ve sonrasında İngilizceden de bir tane branş denemesi çözüyoruz canlarım. 10 soru yapıyor. Yani bugünü 30 İnkılap, 100 Türkçe, 130 yaptı. 60 fen bilimleri, 190 yaptı. İngilizce'de 10 soru, yani toplam 200 soruyla kapatıyoruz canlarım. Tabii ki soru sayısı kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Vaktiniz varsa okul ödevlerinizi yaptıktan sonra vaktiniz kalıyorsa soru sayılarını artırabilirsiniz. Çok geliyorsa azaltabilirsiniz. Ama azaltmamaya çalışın çünkü sınava az kaldı. Yani bu tempoya alışmaya çalışın canlarım. Eğer ki canlarım branş denemesine ihtiyacınız varsa, zaten abla sınava az kaldı, biz çok fazla branş denemesi çözüyoruz birlikte ve daha çok çözelim diyorsanız da size bir önerim daha var. Önceki videolarımda başka bir deneme önermiştim. Bu sefer de size Startfen yayınlarının yansıma denemelerini önermek istiyorum. Bu yeni çıkan, yeni müfredata uygun yansıma denemeleri LGS'den çıkmış sorulardan esinlenmiş. Aynı zamanda bu soruları yazarken MEB'in örnek sorularından esinlenmişler canlarım. Böylelikle MEB odaklı bir deneme aslında. Tamamen MEB'in soru tarzına hakim öğretmenler tarafından yazılmış. İçerisinde canlarım hem konu tarama denemeleri var, hem sarmal deneme sınavları var, hem de genel denemeler var. Örneğin matematik yansıma denemelerini aldınız diyelim. Burada hem konu tarama denemeleri var, hem sarmal denemeler var, hem de matematik LGS konuları ile ilgili genel denemeler var. Bunun alt dersini de alırsanız canlarım kendinize güzel bir LGS denemesi oluşturabilirsiniz altı dersi birleştirerek. Ya da sadece spesifik olarak bir derste deneme eksiğiniz varsa İngilizce olur, Türkçe olur, matematik olur. Bu yansıma denemesini alarak eksiğinizi kapatabilirsiniz canlarım. İçerisindeki sorular gerçekten çok kaliteli. Ben genel olarak Startfen yayınlarının soru tarzlarını çok beğeniyorum. Özellikle MEB odaklı olmaları, sırf soruları zor yazmak için saçma sapan zor sorular yazmamaları benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bazı yayınlar var ki sürekli sırf zor olsun diye çok gereksiz bir şekilde öğrencileri zorluyorlar. Arkadaşlar bakın, LGS'de çıkacak soru tarzı belli. LGS çıkmış soruları belli, LGS örnek soruları belli. Öğrencileri boşu boşuna strese sokmaya gerek yok. Yani sırf zor olması bir kaynağın kaliteli olduğu anlamına gelmiyor. Kaliteli kaynak nedir? MEB'den esinlenilecek arkadaşlar. LGS çıkmış sorularına bakılacak ve örnek sorulardan yardım alınarak hazırlanması gereken kaynaklardır. Kaliteli kaynak arıyorsanız MEB odaklama, bunlara bakmanız gerekiyor. Çünkü soruları yazan, LGS sorularını yazan kişiler MEB'de çalışan öğretmenler değil mi? MEB yani. Bu soruları belirleyen kişiler de MEB, Milli Eğitim Bakanlığı. Yani kitabın içerisindeki sorular Milli Eğitim Bakanlığı tarzına uygunsa biz o kitaba kaliteli kaynak diyebiliriz. Yani sırf öğrenciyi zorlamak için gereksiz zor sorular yazıp öğrencileri demotive edip öğrencileri üzüp kendilerini yetersiz eden yayınları ben gerçekten beğenmiyorum ve kimseye de önermiyorum. O yüzden böyle yayınlar varsa kaliteli yayınlar kullanmaya özen gösterin. Çünkü boşu boşuna kendinizi üzüyorsunuz, boşu boşuna kendinizi yoruyorsunuz ve boşu boşuna strese giriyorsunuz arkadaşlar. Yani bir yayının çok zor olması o yayının çok kaliteli olduğu anlamına gelmiyor. Ya da işte ne bileyim bir kitabın çok ucuz olması o kitabın kalitesiz olduğu anlamına gelmiyor. Ya da bir kitabın çok pahalı olması o kitabın çok kaliteli olduğu anlamına gelmiyor. Yani buradan düşünebilirsiniz. Ben bu denemeleri çok beğendim canlarım. Yansıma denemelerini satın almak isterseniz ve indirime de ihtiyacınız varsa StartFen İrem koduyla buraya yazacağım. %10 indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Linklerini de aşağıya koyacağım. Bu indirimlerin size öğrenci olarak yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü ben de bir öğrenci olarak indirim kovalıyorum bazen.
O yüzden eğer ihtiyacınız varsa bu denemelere bakabilirsiniz. Aşağıya linkini koyacağım. Aynı zamanda programımızla paralel olacak şekilde çözebilirsiniz. Sonrasında son günümüze geliyoruz canlarım. Yani çarşamba gününe geliyoruz. Çarşamba günü yapmanız gereken şey okul tekrarı. Tabii ki de okuldan geliyorsunuz. Biraz dinlenip yemek yedikten sonra okulda işlediklerinizi tekrar ediyorsunuz ve onlarla ilgili birer test çözüyorsunuz. Sonrasında canlarım fenden eksik konu tekrarı yapıyoruz. Bakın fen çok önemli. Hep söylüyorum. Fen çok önemli. Fen, matematik ve Türkçe çok önemli. Tabii ki de diğer ara derslerimizi ihmal etmemek şartıyla. Ve fenden eksik konu tekrarı yaptıktan sonra o konuyla ilgili 100 soru çözüyoruz. Ve sonrasında inkılaptan eksik konu tekrar yapıyoruz canlarım. Ve o konuyla ilgili 70 tane soru çözdükten sonra bir tane de branş denemesi koydum. Eğer çok vaktiniz kalırsa onu çözebilirsiniz. Yetiştiremezseniz de branş denemesini çözmenize gerek yok. Ama yetiştirmeye çalışın, gerçekten sizin için faydalı olacaktır. Ve son olarak çarşamba günü iki tane de Türkçe branş denemesi çözdükten sonra programımızı bitiriyoruz. Bu program bir haftalık program. Yine her zamanki gibi çarşamba günü geliyorsunuz YouTube kanalıma. Yeni haftanın programını videomu izleyerek öğreniyorsunuz canlarım ve açıklamadan da bu programı ücretsiz bir şekilde PDF olarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda size bir şey daha söylemek istiyorum. Ben 16 Mayıs Cuma günü, yani bu Cuma günü LGS taktikleri atölyesi yapacağım. Bu atölyeyi canlı bir şekilde yapacağım. Yani direkt bir toplantı uygulamasına canlı bir şekilde girebileceğiniz ve benim de canlı bir şekilde orada olacağım. Sorularınızı cevaplandıracağım. Size özel yaptığım sunumla birlikte LGS taktikleri vereceğim. Güzel bir atölye yapıyoruz. Eğer LGS ile ilgili spesifik sorularınız varsa bana sormak istediğiniz, bu atölyeye aşağıdaki linkten katılabilirsiniz. Bileti aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Linkten inceleyebilirsiniz. Herkesin sorusunu olabildiğince cevaplamaya çalışacağım atölyenin sonunda, çünkü soru cevap yapacağız. O yüzden eğer atölyeye katılmak isterseniz aşağıdaki linkten bilet bakabilirsiniz canlarım. Hepinizi çok seviyorum. İstediğiniz YouTube videolarını lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda video ile ilgili yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize başarılar diliyorum. LGS'de çok güzel sonuçlar elde edeceğinize eminim. Lütfen programımızı eksiksiz uygulayalım. Elinizden geleni yapın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.